Herkese selam. Sıcak bir Ege denizinden selam herkese. Epeydir video koymamıştık. Üzerimizde böyle toprağı vardı. Kazalar geçirdik vesaire vesaire. E, yavaş yavaş başlayalım. Kendime geldim. O yorgunluk, e, o Hırvatistan'ın o stresli yorgunluğu bitti. Hırvatistan'da da deniz bitti biliyorsunuz. E, tam inanılmaz bir şekilde fiyatlar bir katı arttı. Yani elli binlikler yüz oldu, yüz binlikler iki yüz oldu. Her neyse. Neredeyim? Sevgili teknem ve sevgili e, köpeğimle bir yerlere gidiyorum. Bakalım buraları tanıyacak mısınız? Bu bizim Miço'muz. Buna e, ismi Miço diye geçiyor ama ben buna Piço diyorum. Çünkü on saniye yerinde durmuyor. Bu arada size bir katamaran tanıtımı da yapayım. Burası havuzluğumuz. Çok dağınık. Çünkü yeni bir sefer bitmek üzere. Bu benim botum. Motorunu yeni aldım, sıfır. Kafam ağrımasın diye. Şöyle bunları koydum buraya. Hepsi dün anormal bir fırtına vardı. Anlatamam size. kırk beş elli knotlar arası esiyordu. Bu katil sepet. Botum. Çok spor yaparım, kollarımı geliştiririm diye aldım. Daha iki defa suya indi. Bu da aynı şekilde. Bu bir Lagoon dört yüz arkadaşlar. Bunlar da Raymarine zımbırtılarımız. Biraz da içine bakalım. Oha, korktu köpek, bir şeye bastı. Buraya hiç girmeyeceğim. Köpeğin ee, şeylerini göstereyim sadece size. Burada iki kamera var. Tuvaletli, duşlu. Burası salonumuz. Aynı şekilde sancak tarafta burada bir kamera, burada bir kamera var. Tuvaletli, duşlu. Böyle bir tekne işte, mütevazi. Mütevazi yani ben bu tekne e, tek gövdeli bir tekne fiyatını aldım. Benim şansım yaver gitti. Nereye gidiyorum? Ben şuraya gidiyorum arkadaşlar. E, burayı da size şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi size Güney'in çılgını bahsedeyim. Datça'dan çıktım. Şu Gözüküyor mu bilmiyorum. Mesudiye denen yere gireceğim. Mesudiye'de e, bir barınak var. Ya barınak dediğim e, Datça limanı gibi ufak bir limanı var. yedi sekiz tekne alıyor. E, normal tekne iki yüz lira, katamarana üç yüz lira alıyor. Datça'da normal tekne dört yüz elli lira, katamarana dokuz yüz lira. Aradaki yani bir saatlik mesafedeki fark böyle. Ve Mesudiye Datça'dan çok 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 daha güzel. Girişte size çekeceğim şeyi. Bu gördünüz mü? Ben buna niye piço diyorum? Bak yine yok edeceği bir şey bulmuş. Lan! İt! Şşt! Sok sok için her tarafı yoğurt kabı bulmuş. Nereden bulduysa. Güzel köpek. Piço. Evet, şimdilik bu kadar. Mesudiye girişte de size çekerim, gösteririm. Öptüm hepinizi. Bay bay.